Pelin Seyhan. Çıkıyorsun.
Sinan, Barış'tan özür dile. Lütfen. Bu işi benim ifademe ihtiyacın kalmadan çöz.
Hayır. Kaderime sen karar ver. Kalbin karar versin.
Pelin Hanım'dan haber var mı?
Sen ne yaptın? Sinan abiden haber var mı? Şu geldiğimiz hale bak ya. Tam her şey düzeliyor dedik.
Ha rezervasyon var mı?
Yok.
Al bakalım. Sağ ol. Yani yine bir gazete filansa vallahi artık yani... Alo.
Pelin Seyhan.
Evet benim, buyurun.
Kadıköy Emniyet Bürosu'ndan arıyorum. Tankut Sinan Yılmaz hakkında ifadenize başvurmamız gerekiyor.
Anladım. Tamam, ben bir saate kadar oradayım memur bey. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Ne olmuş, çıkmış mı Sinan?
Daha değil. Benim ifademe bağlı.
Ya Pelin, Başak biraz bahsetti de ben çok...
Ya saçmalama, ben anlatırım sana sonra.
Tamam, durum ne peki?
Bilmiyorum yani, ben sabah çıktığımda hala parmaklıkların arkasındaydı.
Ben sabah çıkarken derken içeride miydin?
Evet. Sinan Bey yüzünden bütün geceyi orada geçirdim Başak.
Nasıl yani?
Ya keşke çıktıktan sonra hemen ifade işini halletseydim orada. Neyse konuşuruz. Başak sen buradasın zaten. Evet. Ben bir fileye uğrayıp ondan sonra emniyete geçerim.
Furkan Bey, avukatın. Bu ifade için.
Avukata ihtiyacım yok.
Sinan saçma sapan konuşma, Pelin daha ifadesini vermedi.
Ama verecek. Pelin'i iyi tanıyorum.
Siz bize 2 dakika müsaade eder misiniz? Sinan bana bak. Oğlum şu an içeriye girip sana tekme tokat alasım var. Lan tamam Pelin'e güven, ben sana güvenme demiyorum da. Tam bırak biz de bir yardım edelim ya.
Ha sen barıştık diyorsun yani.
O kadar değil. Abartma. Sen hele bir çık. Sonra küsmeye devam ederiz kaldığımız yerden.
Bülent. Avukat falan istemiyorum abi. Israr etme.
Ne halin varsa gör lan. Ne halin varsa gör lan. Git gir hapse gör. Anya'yı Konya'yı. Yeter artık be.
Seni niye aramadım biliyor musun Bülent? Çünkü beni geri döndüreceğinden emindim. Bülent, sen beni o kadar iyi tanıyorsun ki abi. Eğer o telefonu açıp seninle konuşsaydım, geri dönerdim. Hazır olmadan dönmek istemediğim için aramadım seni.
Şimdi kontrol ettirdim. Pelin Hanım hala ifade vermemiş.
Tamam Haldun. Anladım. Ben hemen hallediyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye böyle?
Emniyete gidiyordum ifade vermeye.
Hadi gel ben bırakayım seni.
Ay, yok hiç gerek yok canım, hallederim ben. Bu arada sağ ol. Şefini yollamışsın bize. Başladı.
Güzel. Bir iki haber çıksın. Sonra her şey eski haline döner birkaç güne.
Haber işini de hallederiz. Neyse ben gecikmeyeyim.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Haldun Pelin emniyete geliyor ifadesini vermeye. Hayır, lehine vermez. Takip et sen de.
İyi günler. İfade için çağrıldım. Pelin Seyhan.
Koridorun sonundaki masa lütfen.
Teşekkürler. Sinan! Sinan bir sakin olur musun? Sinan lütfen!
Ayrılık bitmeyen bir gecedir. Aşıkların karabasanlarla uyandığı. Ey sevgilim, ömrüm. Hadi uyanalım artık. Kaderime sen karar ver. Kalbin karar versin.
Sinan Yılmaz'ı ne zamandır tanıyorsunuz?
Üniversite zamanlarından beri.
Neden duraksadınız?
Yani o zamanlardan tanıyorum ama yeni samimi olduk.
Şu anda yakın mısınız? İlişkinizi nasıl tanımlarsınız?
İş ortağım.
Peki iş yerinde nasıldır? Personelle ilişkileri sinirli midir?
Yok. Bütün çalışanlar kendisini sever.
Olay anında Sinan Yılmaz'ın nasıl bir ruh halinde olduğunu biliyor musunuz?
Sinirliydi.
Ne kadar sinirliydi? Sadece kızgın mı? Gözü dönmüş halde mi? Daha açıklayıcı tanımlar mısınız?
Kızgın demek en doğrusu sanırım.
Motoru sürerken Barış Bey'in karşısından mı geliyordu?
Duygu'yu izleme işini kime devrettin?
Şirketin şoförlerinden Hayri ilgileniyor.
Her gün rapor almayı ihmal et.
Merak etmeyin Barış Bey.
Gidebilir miyim?
İfadenizi imzaladıysanız tabii.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.